Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeniden değerleme kapsamında ÖTV muafiyeti üst limiti engelli bireyler için 1 milyon 4 bin TL'ye çıkarıldı. Her ne kadar daha onaylanmasa da bu rakamın geçeceğine inanıyoruz. ÖTV muafiyeti üst limiti çok büyük sürpriz olmazsa belli. Şimdi bu tutar üzerinden hangi araçları alabileceğinize bakalım. Tabii şu anki tutarları üzerinden. Ocak ayında bu araçlara zam gelirse muafiyetli fiyatları da değişecek. Ama fikir oluşturması açısından bu rakamlar sizin için önemli. 3 aşağı 5 yukarı ödeyeceğiniz rakamlar bunlar arkadaşlar. Bir de geçen hafta boyunca bayilerle görüşmelerimiz sonucu çıkan rakamlar bunlar. Yani bayi ÖTV muafiyetli fiyatlar bunlar. Bu videoda sedan ve hatchback kasa otomobillere bakacağız. Çünkü SUV araçlara olan ilgi yüzünden engelli raporuyla alınabilen muhteşem SUV otomobiller videosunu ayrı olarak yayınlayacağım. Şimdi aylardır beklediğimiz şu güzel araçlara ve ÖTV muaf fiyatlarına bakalım şimdi. Audi A3 Sportback Advanced 30 C segmenti hatchback kasa otomobilin 110 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 204 km olan araç sıfırdan 100'e 10.6 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobil ortalama 4.3 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 380 litre. Liste satış fiyatı 914.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 557.000 TL. Ford Focus Sedan Trend X 1.5 otomatik. C segmenti sedan kasa otomobilin 123 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 191 km olan araç sıfırdan 100'e 12.4 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 7 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 511 litre. Liste satış fiyatı 852.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 523.000 TL. Honda Civic Sedan Premium 1.5 Turbo. C segmenti sedan kasa otomobilin 129 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 200 km olan araç sıfırdan 100'e 10.5 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 6.5 litre yakıt tüketiyor. Benzin LPG'li aracın bagaj hacmi de 512 litre. Liste satış fiyatı 852.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 523.000 TL.
Mini Cooper 5 kapı Signature 1.5 B segmenti hatchback kasa otomobilin 136 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 207 km olan araç sıfırdan 100'e 8.3 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 5.7 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 278 litre. Liste satış fiyatı 974.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 595.000 TL. Peugeot 208 Prime Selection 1.2 PureTech B segmenti hatchback kasa otomobilin 100 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 188 km olan araç sıfırdan 100'e 10.8 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 4.3 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 312 litre. Liste satış fiyatı 610.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 388.000 TL. Nissan Micra Tekna 1.0 B segmenti hatchback kasa otomobilin 92 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 171 km olan araç sıfırdan 100'e 13 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 4.7 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 300 litre. Liste satış fiyatı 614.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 391.000 TL. Renault Megane Sedan Joy 1.3 C segmenti sedan kasa otomobilin 140 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 205 km olan araç sıfırdan 100'e 9.8 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 5.3 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 503 litre. Liste satış fiyatı 670.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 421.000 TL. Skoda Superb Elite 1.5 D segmenti sedan kasa otomobilin 150 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 221 km olan araç sıfırdan 100'e 9.2 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobilin ortalama 6.6 litre gibi bir yakıt tüketimi bulunuyor. Aracın bagaj hacmi de 595 litre. Liste satış fiyatı 995.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 628.000 TL.
Honda City Elegance 1.5 B segmenti sedan kasa otomobilin 121 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 198 km olan araç sıfırdan 100'e 10.5 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 6.2 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 519 litre. Liste satış fiyatı 547.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 371.000 TL. Skoda Octavia Elite 1.0 C segmenti sedan otomobilin 110 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 208 km olan araç sıfırdan 100'e 10.5 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobil ortalama 5.1 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 600 litre. Liste satış fiyatı 820.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 515.000 TL. Honda Jazz Executive 1.5 Hibrit B segmenti hatchback kasa otomobilin 109 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 175 km olan araç sıfırdan 100'e 9.9 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 3.8 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 304 litre. Liste satış fiyatı 832.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 527.000 TL. Opel Astra Hatchback Edition 1.2 C segmenti hatchback kasa otomobilin 130 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 210 km olan araç sıfırdan 100'e 9.7 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 5.6 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 422 litre. Liste satış fiyatı 824.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 509.000 TL. Kia Cerato Elegance 1.6 C segmenti sedan kasa otomobilin 128 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 195 km olan araç sıfırdan 100'e 11.6 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 7.3 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi de 502 litre. Liste satış fiyatı 680.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 429.000 TL. Peugeot 308 Active Prime 1.2 PureTech C segmenti hatchback kasa otomobilin 130 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 210 km olan araç sıfırdan 100'e 9.7 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 5.8 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 412 litre. Liste satış fiyatı 811.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 502.000 TL. Seat Leon Style Plus 1.0 Hibrit. C segmenti hatchback kasa otomobilin 110 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 192 km olan araç sıfırdan 100'e 10.6 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 4.4 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagaj hacmi 380 litre. Liste satış fiyatı 760.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 469.000 TL. Toyota Corolla Vision 1.5 Multidrive S. C segmenti sedan kasa otomobilin 123 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 190 km olan Corolla sıfırdan 100'e 12 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 5.4 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagajı 471 litre. Liste satış fiyatı 634.000 TL olan Corolla'nın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 407.000 TL. Volkswagen Polo Life 1.0 DSG. B segmenti hatchback kasa otomobilin 95 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 187 km olan Polo sıfırdan 100'e 10.8 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobil ortalama 4.4 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagajı 351 litre. Liste satış fiyatı 639.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 412.000 TL. Suzuki Swift Hybrid GL Techno 1.2 CVT. B segmenti hatchback kasa otomobilin 83 beygir gücünde motoru bulunuyor. Maksimum hızı saatte 175 km olan Swift sıfırdan 100'e 12.2 saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araç ortalama 4.1 litre yakıt tüketiyor. Aracın bagajı 265 litre. Liste satış fiyatı 563.000 TL olan otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 360.000 TL.